Soracağız.
İlk albümden bu yana bayağı aşama kaydediyor insanlar. Siz de ilk albümden bu yana yani
İlk albümden bu yana oralara gitmesek milat.
hem albüm,
<laughs>
<laughs> Yok, estağfurullah.
ben tarih sormayacağım ama hani ilk albümdeki heyecan ve ilk albüm
Tam da sorabilirsin, yeri geliyor. İlk plan 23 Nisan 1974.
vay be bayağı olmuş.
Hoş geldin bahar la la la.
Hep hit şarkılar söylediniz çünkü.
Hoş geldin.
Yani söylediğiniz şarkılar hep hit oldu daha doğrusu.
Evet.
Hoş Geldin Bahar da o dönemin hit şarkılarından biri.
Sonra 75 Eurovision, ilk Eurovision. Hani şimdiki gibi değildi ama.
Hayalimdeki adam.
Evet, Selmi Andak ve Çiğdem Talu şarkısı.
Hı hı.
Timur Selçuk Büyük Orkestrası'yla.
<laughs> Ekiplere bak, Timur Selçuk falan çalıyor o zaman. Büyük orkestra falan dedim mi?
Rahmetli Cezmi davulda.
Böyle insanlar çalıyor. Cezmi abi, senfoninin davulcuları.
Tabii. Ne benim işte orkestram, ne bileyim, Onno Tunç'tu, Garo Mafyan, İstanbul Gelişim.
<laughs> Ekiplere bakar mısın?
Onlarla büyüdük, çalıştık.
Evet. O zamanlar televizyon bir heyecanı var tabii. Evde oturup izlerdik.
Ben dedim ya efsane diye bir şey, herkese efsane diyorlar.
Herkese efsane.
Şimdi söylediği ekip Gelişim Orkestrası baş başına efsane zaten. Yani her biri teker teker efsane.